Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Aşk dolu görüntüleriyle Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'dan güzel görüntüleri sizlere sunmaya devam ediyorum. İki başarılı çift, iki başarılı oyuncu herkes tarafından sevilerek çok izleniliyor. İzlenen çiftlerin muhteşem görüntülerini bir araya toplayıp kanalımda sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.